Şimdi arayalım. Biz geldik diyelim. Çalıyor mu? Çalıyor. İyi akşamlar abi, ben geldim ama ben göremedim. Heh, gördüm, tamam. Tamamdır, geliyorum abi. <laughs> Selamun aleyküm abi.
Aleykümselam, merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi. Nasılsın?
Hoş bulduk. Sağ olun, nasılsınız?
Şöyle.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Şöyle ben kutuyu açarken abi sen çekebilir misin?
Tamam. Tabii.
Nasıl kadraja <laughs> girecek şekilde ayarlarsan. Giriyor mu?
Şu an değil.
Tamam. Vallahi çok da güzel, özenli kullanmışsın abi. Poşetler her şey duruyor. Şöyle göstereyim. Güç kablosu, HDMI'yi, USB'si hepsi var. Kolu da var. Çok iyi durumda. Şöyle bakalım. Şöyle kenara koyayım onu da. Tabii ki yılların vermiş olduğu ufak deformasyonlar var. Bu çıkan orijinali mi abi?
Evet, kendi çıkan orijinal konu.
Kendi orijinal kolu. Şöyle, evet, V2. Şuradan gözüktü.
Evet. 5'e bağlıdır büyük ihtimal.
5'e bağlı. Tamam. Şimdi 5 açılmıştır. Neyse. Ayarlarız. Kitapçığı burada. Şimdi gelelim cihaza. O cihazın her şeyiyle orijinal tutmuşsun abi.
Tabii tabii, kendi abi. Her şey kendi orijinali.
Çok güzel. Vallahi çok güzel. Şöyle. Fabrikadan çıktığı haliyle muhafaza etmiş abimiz. İsim neydi abi senin?
Doğan.
Doğan. Doğan abi. Logoyu korumak için kendisi sticker yapmış. Normal orijinalde var mıydı?
Yok, kendi normal kendi çıkan.
He, çıkarmadın.
Orijinalinde çıkan onu çıkardım.
He, hatırlamıyorum, ben çok önceden kullanmıştım.
Evet, çıkarmadım.
Şunu göstermek istiyorum. Fotoğrafta da belli zaten, güvenlik bandı açılmamış. Yani bu şu anlama geliyor. Cihazın içi hiç açılmamış. Bu bizim için artı bir durum arkadaşlar. Zaten dikkat etmemiz gereken hususlardan birisi bu. Böyle cihaza bakıyoruz. İşte USB girişlerini kontrol ediyoruz. Yıpranma var mı gibisinden. Bir yandan da şeyi anlatıyorum. Hani alacaklara rehber yapıyorum.
Tabii tabii.
Test edip çalışmasına bakacağız. Bir de şu HDMI girişini kontrol edin arkadaşlar. Abimiz gayet güzel kullanmış, temiz kullanmış. Burası yıpranmaması gerekiyor. Onun dışında zaten geri kalan yerleri kullanmıyoruz. Tek eksiği CD çalıştıramayacak. Onu test edemeyeceğim. Olsun, problem değil. Geri kalan her şeyle çok güzel. Şimdi bir makineye bağlayalım abi, senin de izin olursa. Bir de çalışma performansına bakalım. Şöyle abi, ben istersen sana vereyim, sen bağla. Direkt onun HDMI'ne bağlayabilirsin abi. Güç kablosu da onu Onun güç kablosu da çalıştırır ama.
Güç kablosunu alayım. Ha, tamam. O zaman direkt o şekilde yapalım.
PlayStation'ı güvenli kapat abi. Şey olmasın, sıkıntı olmasın. Çünkü cihazlar uyumlu olduğu için birbirine. Bu da takipçilerimize bir artı olsun. Onun açtık diye onu seçti değil mi?
Onu istiyor, evet.
<laughs>
Önce bunu kapatalım.
PlayStation 5'i ne zaman aldın abi?
Bir ay, 1,5 ay falan oldu alalı onu.
Oo, çok taze, çok güzel.
Yani çok yeni.
Türkiye garantili mi aldın?
Türkiye garantili aldım. MediaMarkt'tan aldım.
Direkt MediaMarkt'tan aldın. En güzeli.
Yani daha ucuzları da vardı piyasada ama yurt içi garantili olduğu için.
Abi şöyle yakın zamanda bir hatayla karşılaştım. Hatta videosunu da çektim. PlayStation 5'lerde Arabistan'dan aldı bir takipçimiz.
Hı hı.
Hatta bizim ofiste çalışıyor kendisi de. Oğluna getirdiler Arabistan'dan gelirken.
Evet.
Chipsetinde bir arıza var.
Hı.
Kronik. Sony kabul etmiyor. Hadi diyelim kabul etti. Türkiye garantili olsa garantiye gönderirsin ama Arabistan'dan aldığı için garantiye gönderemiyor.
Evet. Türkiye garantisini kabul etmiyor.
Türkiye garantisini kabul etmiyor. Bilkom garanti olması lazım mecburen.
Evet, mecburen.
O yüzden ben artık takipçilerim diyorum ki Bilkom garantili alın abi, başınız ağrımasın. Sony şu an kabul etmiyor ama dünya genelinde böyle bir sıkıntı var PlayStation 5'lerde. Pro'larda da olabilir. Ona dikkat edin.
Ama Sony her zaman cihazın arkasında duruyor. Zaten bu cihazlar da kolay kolay arıza çıkartan cihazlar değil ama.
Çıkartmıyor. O yeni çıkan bir şey abi ve hani ne zaman çıkacağı hiç belli değil.
Evet.
Öyle bir problemi var.
Çünkü ben birden 5'e kadar hepsini kullandım.
Oo, çok iyi.
Kolay kolay arıza çıkarmıyor yani cihazlar.
Eski konsolculardan abimiz. <laughs>
Önce bir kolu tanıtalım.
Şöyle.
Hatta zaten kullanıcı adlarım da hala açık.
Direkt kullanıcı adı da çıktı. Şu V2 olduğunu göstereyim. Işık buradan yanıyor. Yani versiyon 2 orijinal kolu. Şöyle hemen ufak bir test abi. Hızlıca bir oyuna içinde yüklü varsa.
Tabii tabii vardır.
Hatta şey yaparsan, sıfırlarsan
Güncelleme falan gelmiş ama sıfırlayacağımız için.
hiç güncelleme abi. Hiç gerek yok. Hızlı açılacak ne vardır?
Hepsi hızlı açılır gerçi de. Bunların çoğu Plus'tan sanırım. Plus üyelik bitti benim de.
Evet, olabilir. Yükleyi açabileceği Plus kapalı. E-futbola gir abi.
Bakalım vardır da.
Direkt e-futbol şey istemiyor ya.
E-futbol vardır büyük ihtimalle. Evet.
Ha, o da mı Plus istiyor online oynamak için?
Aa, bunlar hard disk'teydi benim de.
He.
Bu da güncelleme istiyor. Ha tamam, GTA 5 açabiliriz.
GTA 5 açıyoruz. Bu da güncelleme. Sonra güncelledi abi alta basıp.
Tamam.
Yılların eskitemediği oyun. GTA 6 da gene ertelenmiş abi.
Evet, yine ertelendi. GTA 5 için aldık zaten bunu da.
<laughs> GTA 6 için PlayStation 5 Pro hatta.
GTA 6 için aldık. Evet.
Pro'yu önerecekler. Ki muhtemelen çıktığı zaman çılgın bir bundle falan yapacak abi.
Büyük ihtimal.
Muazzam kampanyalar yapacak.
Ha, bunu tam çıkarttık, bunu çekebiliriz ya.
Aynen, gerek yok.
Buna gerek yok.
Şöyle fan sesini aldırayım. Dur hatta mikrofonu yaklaştırayım. Duyulması açısından. Şu an bir anormal ses yok. Onu söyleyeyim. Dediğim gibi cihaz gayet temiz. Televizyon da çok güzel. <laughs> Büyük televizyon tavsiye ederiz.
Büyükte her zaman oyunların tadı daha güzel çıkıyor. Bende küçük televizyon da var diğer odada.
Değil mi abi? <laughs> Story modu yüklüyor. İyi, çabuk yüklüyor. 5'te daha hızlı yüklüyor, SSD var diye herhalde, değil mi abi?
5'i indirmedim.
İndirmedin mi?
Yok, indirmedim. Aslında var kütüphanemde ama kurmadım, indirmedim.
5'te ne oynuyorsun abi şu sıralar? Hem onu da sorayım.
Şu an oynadığım God of War Ragnarok var.
<laughs> Ragnarok oynuyorsun.
Onu oynuyorum. Ragnarok oynuyorum. Red Dead Redemption'ı.
Online oynadığın var mı?
Yok, online oynamıyorum. Genelde hikaye tarzı oyunlar seviyorum.
Hikaye tarzı. Çok güzel. Hikaye oyuncusu. En sevdiğimiz.
Evet. Genelde Last of Us, işte God of War, Days Gone.
Bilgisayar var mı abi?
Bilgisayar yok.
Bilgisayar yok. Direkt konsol oyunu.
Var da öyle ofis işleri için küçük laptop var.
Anladım. Oyun için yok.
Evet, oyun için genelde konsol.
Konsol en güzeli. Konsolculuk candır. Oyunumuz yükleniyor. Bu esnada yüklenirken ki ses farkı var mı hem kendim dinleyeyim. Şu an gayet stabil çalışıyor. Şöyle mikrofonu da yaklaştırayım. Anormal bir ses yok. Şu an cihaz benim onayımdan geçti. Sadece kanıt olması açısından.
Tabii tabii.
<laughs> Yani şöyle alırken her zaman dediğim gibi yani mümkün mertebe test etmeniz lazım. Sonuçta hepimiz bir defa konsol alıyoruz.
Tabii ki tabii ki.
Abi de burada. Hani kabul etti.
Ya herkes bir de bu şekilde temiz kullanmıyor yani cihazları.
Abi sen gerçekten çok temiz saklamışsın.
Evet.
Çok temiz kullanmışsın. Mükemmel bir cihaz geldi yani. Bu cihazı da ben hani kendim almıyorum. Bir takipçimiz çok ısrar etti. Ona alıveriyorum.
Tabii.
Takipçimiz çok şanslı.
Abi şimdiden güle güle kullansın.
Gerçekten güzel bir cihaz denk geldi. Eyvallah.
Zevkli oyunlar.
Hiç elinde oyun yok değil mi? Takipçimiz de oyun istiyor ama.
Hiç oyunum yok elimde.
Oyunun yok. Tamam.
Ya oyunum olsa zaten verirdim de.
Oyun yok.
Hepsi şeyde satın aldım, dijitalde, PC hesabından.
Dijitalde aldım. Kutu oyunculuğu bitti abi ya.
Yavaş yavaş bitiyor kutu oyunculuğu. Zaten yeni cihazlarda bile artık kutu koymuyorlar. Pro'larda ayrı satıyorlar CD-ROM'unu.
Tabii ayrı satıyorlar. Siz ne iş yapıyorsunuz abi?
Muhasebeciyim ben. Bir inşaat firmasında.
Muhasebecisi. Şöyle göstereyim. Oyun açıldı. Şimdi tekrar bir şey yapayım. Cihaz çalışırken. Anormal bir fan sesi yok. Gayet stabil çalışıyor cihazımız. Oldukça güzel. Hiçbir problem yok.
Oynamayı da unutmuşum.
<laughs> Normaldir.
20'ye 20'ye.
Şöyle koyayım.
İsterseniz denemek istediğiniz başka oyunlara varsa gidebilirsiniz.
Ya çok da şeye gerek yok.
Büyük ihtimal kasacak da biraz ama güncelleme yapmadık yani.
Güncelleme yapacak. Senin de zamanını almayayım. Geç oldu. Yani şöyle bakayım, drift var mı? Ekran kaymıyor. Kol da güzel, sağlam. Tabii ki dediğim gibi hani kolda şöyle zamana bağlı yıpranma mevcut. Ona yapacak hiçbir şey yok.
Tek kol kullandım ben de bunu sürekli.
Tek kol kullanmış abimiz. O yüzden bu kadarı olacak, normal. Gayet çalışıyor. Hiç sıkıntı yok. Abi ben Şöyle ticareti nakit yapmayı seviyorum.
Tamam.
En son 9500 diye anlaştık. Bence 9500 da hak ediyor.
Ama siz 9000 demiştiniz.
9000 dedim.
Evet. Siz 9000, 9000'de anlaştık mı? 9000. Ben 9500, siz 9 demiştiniz.
Evet, siz de dediniz sonra.
Tamam 9.
9000 dediniz. O zaman 9'da anlaşalım. <laughs> Orada 9500 var abi. Sen gene de say. 9'da anlaştıysak. Benim için de ben de unutmuşum. <laughs> Çünkü bir sürü kişiyle görüştüm. Şöyle hatta sahibi anında çekeyim. Ben nakit ticareti severim.
Şöyle ben 9 alayım. Üzerine size geri vereyim.
Eyvallah. Teşekkür ederim abi.
Ben teşekkür ederim.
Dürüstlüğün için de ayrıca teşekkür ederim.
Yok ne demek. Çünkü 9500 dedik, sonradan 9000 dedik. Tamam.
Vallahi benim de kafa karıştı.
Yok yok.
Şöyle koyayım. Hem paketi toplayalım.
Tamam, paketi toplayalım tekrardan.
Abi
Bu poşetleri falan kendi poşeti zaten orijinal.
evet hepsi orijinal poşeti. Daha önce bende Pro vardı, oradan biliyorum.
Evet, orijinal poşeti. Evet.
Şöyle ben konsolu kapatayım.
Sıfırlayalım hatta bir konsolu.
Hatta sıfırlayalım. Dur çekeyim de sıfırlamayı. Abi sen yaparsan ben de çekivereyim sıfırlamayı da arkadaşlara.
Tamam.
Görsünler hem.
Önce oyunu kapatalım.
Şöyle yakından alayım. Sıfırlamayı da bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Sağ olsun Doğan'dı değil mi abi?
Evet, tamam.
Doğan abimiz de bize yardımcı oluyor. Gösteri veriyor.
Ayarlara girdiğimiz zaman en altta sıfırlama diye bir tane seçenek var. Oraya geliyoruz. PS4 sistemini sıfırla dediğimiz zaman tam sıfırladığınızda bütün hesaplarınızı falan kaldırır hepsini.
Hesapları da kapatıyor. İçindeki her şeyi de siliyor herhalde.
İçindeki her şeyi de siliyor.
Tamamdır. Fabrikadan çıkmış gibi oluyor.
Fabrikadan çıkmış gibi oluyor. Zaten cihaz da güncelleme istiyordu.
Artık yeni alan kişi kendisi günceller. Ne diyor?
Hesaplarla giriş yapalım ve tekrar deneyelim.
Hayır dersen.
Devam edelim. Şimdi iki yerde açık edeceğiz. O yüzden büyük ihtimal. Bekleyelim bakalım ne yapacak. Ben de daha önce hiç sıfırlamadım cihaz.
Ben de unuttum. Yani bulurduk gene de.
Evet.
Öyle pratikte değildim yani. 4 saat. İnşallah düşer. <laughs>
İnşallah düşer.
Ya ben de alan kişi deneyebilsin de o yüzden silmek istemedim şimdi.
Hı hı. Değil mi?
Ve sıfırlamak istemedim.
İyi düşünmüşsün abi.
Çünkü sıfırlasam oyunla deneyemeyeceğiz.
Evet. O yönden iyi oldu. Şeyi yok. Cihaz benim onayımdan geçti abi. Çok güzel. Çok temiz. Vallahi gerçekten çok iyi bakmışım. 5'i satacağın zaman abi önce bana haber ver. <laughs> Evet.
5'i de çok temiz kullanırım da.
Satacağın zaman haber ver abi. <laughs> Böyle temiz kullanan müşteri bulunca diyorum abi <laughs> başka ürün satacağın zaman bana haber et.
Tabii tabii.
Ya kimisi gerçekten çok kötü kullanıyor.
Ya bazı şeye hiç değer vermiyor bazı insanlar.
Evet. Benim elimde şu an PlayStation 2 var. PlayStation 3 var. 1 ile 4-5 kaldı sadece. Ben de konsolları böyle hem toplamak istiyorum.
4-5 kaldı.
Çalışmasa da olur. Bir tane bulacağım şeyden, bu bit pazarından falan.
Bit pazarından.
Arada gidiyorum bakıyorum da.
Gidiyor gidiyor oluyor. Bazen oluyor.
Denk gelirse bir tane çalışmasa da kutusu için, şey için, kasası için alacağım bir tane PlayStation 1.
Bir vardır bende yine de bir yerlerde. Ama burada değildir. Babamda olabilir.
Abi çıkarsa yaz bana.
Tabii tabii vardır bir.
Numaram var. <laughs>
Tamam, ilerlemeye başladı.
Çok şükür. Şimdi siliyor ya, silmesi uzun sürüyor içinden oyunları.
Evet. Çünkü bayağı bir oyun var. Çünkü ben hard diskleri kullanıyordum.
Bir de Pro'nun avantajı 1 terabayt ya abi.
Evet, 1 terabayt. Ama bir de oyunlar büyüdüğü için tabii yetmediği zaman, silmek istemediğiniz zaman hard disk kullanmak zorunda kalıyorsunuz mecburen.
Sorma abi. Harici hard disk de var değil mi sende abi?
Harici hard diskim de var, evet.
Buna bağlamaya. Şimdi Pro 5'e bağlayabiliyor musun?
5'e bağlayabiliyorum yine aynı şekilde.
Çok iyi. 5'in de 1 terabayt diye 1 terabayt oradan artırıyorsun.
5'ine 1 terabayt.
Çok iyi.
Evet. 1 1 2 terabayt oluyor yani genelde.
Şey oluyor mesela, hard diskten açtığın oyunda bir yavaşlık oluyor mu?
Yok, hiçbir şekilde olmuyor. Aynı sıkıntı olmuyor.
Sıkıntı olmuyor yani. Ama
Sadece normal cihazı atarken hard diske daha yavaş atıyor oyunu.
hmm,
Yani atıyorum normal oyunu yarım saatte atıyorsa hard diske bir saatte atıyor, indiriyor.
tamam anladım.
Daha geç indiriyor. Tabii biraz da internet hızıyla alakalı.
Ya internet hızı, tabii ona yazma hızı da şeydir.
Evet.
5'lere SSD de alınabiliyor diye biliyorum. SSD alıp artırabiliyorsun.
Evet.
Belki ilerleyen aşamada onu da yaparsın abi. <laughs>
Şimdilik yetiyor bana da ilerleyen günlerde, ilerleyen yıllarda ne olur bilmiyorum tabii.
Şeyi indirdim mi abi? Ghost'u aldım ya da Yotei'yi. Ghost of Tsushima.
Yok, Yotei'yi almadım daha.
Yotei'yi. Şeyi oynadım mı?
Yotei'yi almadım ben.
Ghost of Tsushima'yı oynadım mı?
Onu oynadım. Daha önce 4'te oynadım onu. 4 Pro'da. Bayağı bir zevkli.
Güzel oyun.
Yani şu an zaten 3 tane oyun sahip desem bana ilk 3'e sokarım yani.
İşte Yotei'yi de çok övüyorlar. O yüzden dedim. Değil mi?
Ghost of Tsushima'yı. İlk tabii Last of Us.
Efsane.
2 God of War.
Uncharted.
Uncharted.
<laughs>
Tabii ilk 3-4 oyun.
Ya 5'in en kötü tarafı şey oldu abi Sony'de. Adam akıllı oyun çıkartamadılar.
Evet.
Yani bir
Şu anda 4 oyunlarına gidiyor yani.
aynen öyle. 4 oyunlarını hala taşıyor. Bu biraz uzun sürecek gibi duruyor.
Evet, biraz sürecek gibi.
<laughs>
Çünkü bayağı dolu cihazın içi.
Biz
Çünkü ben kullandığım gibi kaldırdım ben bu cihazı. Hiçbir şey silmedim.
burada ara veriyorum ben. <laughs> Bitince <laughs> toplama kısmını gösteririm. Sıfırlama işlemi 2 saat sürdüğü için daha fazla bekleyemedim orada. Evde hanım bekliyordu, çocuk bekliyordu. Abinin de işleri vardı doğal olarak, Doğan abinin de. O yüzden ben evden ayrıldım. İşten bittikten sonra da hem çocuğu gezdirmeye çıkmıştım. O zaman cihazı aldım. Ertesi gün sabah da erkenden kargoya verdim. Takipçime gitti. Takipçime gönderdim. O yüzden ayrılma aşamasında elimde PlayStation yok. Ama takipçime gönderdim. Zaten yorumda da kendisi muhtemelen yoruma yazar. Ben de onu en üstte sabitlerim. Takipçimiz çok şanslı. Zaten videoda da gördüğünüz gibi çok güzel bir cihaz denk geldi. Fiyatı da çok uyguna denk geldi. Vallahi helal olsun. Arkadaşın kalbi temizmiş. Ona nasipmiş. Güzel bir içerik oldu benim için de. Abinin babası da oyuncuymuş. Dedi hani hiç kahve kültürü yok. Kendisi oyuncu. Dedim ki muhakkak görüşelim. Fırsat bulduğumuz ilk zamanda babasıyla da bir video çekeceğim. Abi kendisi de oyuncuymuş. PlayStation 1'im de var dedi. Bakalım nasip olursa PlayStation 1'ini kendime alacağım bu sefer. Oyun CD'leri falan var dedi. Orijinal dedi. Anlaşabilirsek. Ki anlaşırız da. Çok uyumlu birisi abi kendisi de. Çok teşekkür ederim. Çok güzel bir şey oldu. Etkileşim oldu, içerik oldu. Umarım izleyenler olarak sizin de hoşunuza gitmiştir. Faydalı bir video olmuştur. Bu aşamaya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın. Oyunla kalın.
Bu YouTube dünyası da böyle. Yapacak bir şey yok. Abone olmayan da şerefsizdir lan. Yarısı, %50'si izlemiş videoyu, abone olmayan. Kim lan bunlar? İnsan bir aboneye basar.